Peki e, omurga robotu, bu robot e, bel ağrılarını gidermede nasıl etkin oluyor? Her yaşta kullanılabilir mi? Nasıl bir mekaniği var onun?
Evet, e, bel ağrılarındaki e, en e, aslında kötü durum hemen bel kaslarının kuvvetsizleşmeye başlamasıdır. Bel ağrısı olan bir insanın kaslarına baktığınızda, bu yine bilimsel çalışmalarda yapılmış, e, yarıya kadar inebilir kasın kitlesi, yani çok incelebilir. Tabii onu göremeyiz. Bir bacak kasının inceldiğini görebilirsiniz ama omurga kaslarının inceldiği bilimsel çalışmalarla ortaya konmuştur. E, bu cihaz bel ağrısını kasları güçlendirerek ortadan kaldırır. Ne olur? Kuvvetlendiği zaman omurganın etrafındaki kaslar içeriye, yani omurlara, kemiklere, disklere binen yük azalır ve hasta seanslar içerisinde yavaş yavaş ağrıların azaldığını e, bizlere ifade eder.
Evet. Peki e, ağrısı olmayan kişilerde de hani bel fıtığından korunalım, bel kaslarımızı güçlendirmek için kullanılabilir mi?
Kesinlikle bu kök kasları dediğimiz sistemi eğer hiç ağrınız yokken bu makineye girip kuvvetlendirirseniz bel ağrısına yakalanma riskiniz çok azalır. Çünkü kendinize bir doğal korse yapmış olursunuz. İçimizdeki kasları kuvvetlendirerek dediğim gibi omurlara, disklere fazla yük binmesini engellersiniz. Oturup kalkarken, günlük hayatınızda araba kullanırken, bilgisayar başında bu kaslar eğer sağlamsa içerideki dokuların zedelenmesi ve bel ağrısı yaşama şansınız azalır.